Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayız. Bu su alacak burada. Sonra fırçaya böyle banlayacak bu kar tepelerini, sonra boya yalayacak.
Ay, kar tepeli boyama, sulu boyama harika.
Ama ben önce ayı yapacağım.
Ay ve yıldızı yapacaksın. Sonra burada harika bir çiçek var ve Nesrin'in en sevdiği kedicik var. Bakalım Nesrin bugün sulu boya etkinliği yapıyor.
Evet.
Biz de onu izliyoruz.
Şimdi ben buraya sokayım önce.
Evet, sulu boya kabını kullanıyor Nesrin. Islatıyor.
Bayağı bol almamız gerek.
Bol alman lazım, evet.
İlk önce böyle karıştırar gibi hırladığımız için, bulanmamız için bazen sıçrıyor.
Hı. Tamam.
Zaten çok az belli.
Şimdi hangi renk kullanacaksın önce?
Önce
İki farklı sulu boyan var burada galiba.
bunu alayım. Şu lila.
Hangisi? Lila.
Lila alacağım.
Bol sulu alıyor Nesrin. Bol bol al renginden.
Bakalım.
Bastırmıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bakın siz de deneyin. Sadece değdiriyoruz bu minik kar tepelerine, değil mi?
Oy. Evet.
Değdir. Evet, şuraya da beyaz yere de yap. Değdir. Gördün mü? Harika bir etkinlik.
Tek bir renk mi yoksa iki renk?
Karışık renk yap. Bence bir sürü renk var burada. Hepsini al. Bak, gördünüz mü? Yayılıyor arkadaşlar. Boya yayılıyor karlı tepelerin üstünde. Tamam, şimdi ıslatman gerek.
Isıtıyorum.
Harika bir sulu boya etkinliği yapıyoruz. Hem de karlı kar. Değdir. Ah, harika. Yol alıyor sanki karlı tepelerin içinde ilerleyen bir turuncu boya. Şimdi kurudu. Islatalım bol bol.
Şimdi ben başka bir renge geçeceğim arkadaşlar.
Geç bakalım, acaba Nesrin hangi rengi geçecek? Siz olsaydınız hangi renk yapardınız arkadaşlar?
Pembe olsaydı pembe yapardım herhalde.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bir yanlış oldu da bu videoda sizin için bir yanlışlık yaptık.
Ne yaptık?
Değdirmedik, o yüzden kaybettik.
Biraz bastırdık mı? O zaman değdirmeyi deneyelim.
Bir yanlış. Evet. O yüzden bir hata yaptım ve unuttum.
Olabilir. Çok güzel yayıldı. Mavi çok güzel yayıldı arkadaşlar.
Yayıyor yavaş yavaş.
Yayılıyor, yavaş yavaş ilerliyor.
Ben işi yapmışım.
Harika oldu.
Başka hangi renk yapmadım?
Hı.
Ne renk yapmadın? Bakalım, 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 bakalım. Kahverengi kullanmadın. Kullanabilirsin. Arkadaşlar Nesrin ay ve yıldızını bitirdi. Çok güzel oldu.
Şimdi ben kediyi alayım.
Harika renkler ne güzel yayıldı.
Kediyi alıyorum.
Benim çiçeğim de bitti.
Kediyi alıyorum.
Şimdi kediciye geçiyoruz. Şimdi Nesrin bu fırçayı kullanıyor. Kediciye başlıyoruz.
Çok alıyorum.
Bol bol ıslak olmalı arkadaşlar ki tepeciklerden yavaş yavaş ilerleyebilsin boyamız. Ne renk seçiyorsun? Hadi bakalım.
Kulak çıktı.
Nesrin gözlerini beyaz yapıyor arkadaşlar. Beyaz bile yayıldı, inanamıyorum. Kim bilir canlı renkler nasıl duracak kedicikte. Sarı alıyor. Çok ıslak olsun, çok ıslak olsun.
Çok ıslak.
Evet, şimdi göreceğiz arkadaşlar. Biraz daha ucunu değdir, sonra boya. Tamam. Şimdi değdir bakalım ağzına.
Bir de şuraya doğru.
Harika. Fırçanın ucunu değdirmesiyle boya yayılıyor arkadaşlar. Hem de ışıl ışıl, kristal kristal.
Bir de acaba gözünü de mi beyaz yapalım?
Nasıl istersen.
Ağzını sarı yaptık ya.
Olur, yap bakalım.
Gözünü de beyaz yapayım.
Yap. Sarı aldı Nesrin. Ay çok güzel. Bir daha değdir, ıslat önce. Evet. Çok güzel oluyor.
Şimdi turuncu alıyoruz.
Turuncu al.
Yıkayalım önce.
Yıka bakalım.
Çok güzel oldu turuncu artık.
Şimdi değdir bakalım.
Şuraya araya.
Muhteşem sihirli boya. Değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bizim bir tane yağmur damlası hikayesi var, biliyor musunuz?
Diğeri ne renk olacak? Anlat bakalım.
Şıp şap yağmur damlası kışına denk bir yağmur arkadaşlarına geldi. O kadarını biliyorum.
Evet. Aferin sana. Şimdi kırmızı alıyoruz. Evet. Vay canına. Çok güzel. Harika oldu.
Çok güzel oldu. Şimdi yıkayalım bunu.
Kesinlikle çok güzel oldu. Yıka bakalım.
Pembe oldu su bildiğin.
Şunları.
Kulak küçük kalını.
Hadi bakalım. Ah, çok güzel. Tamam. Biraz daha ıslat kızım. Şimdi harika oldu. Lila kulaklı kedicik. Evet. Harika. Çok eğlenceli.
Kuyruğunu yapıyoruz. Turuncu kuyruk. Harika. Koyu yeşili aldım. Şimdi nereye nereye hemen değdireyim. Göster.
Şuraya şuraya. Yanına tam. Buraya buraya. Oldu yeter.
Çok güzel oldu.
Şimdi şu yeşili al. Mama hemen al.
Evet, diğer yeşil. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Çok hızlı alıyorum.
Yeter yeter yeter.
Nereye, nereye, nereye?
Şuraya şuraya şuraya.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Çok beğendim.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi bıyıklarımı yapmaya başlıyorum.
Üç yeşil tonu oldu. Bıyıklar mı? Muhteşem. Şimdi bıyıklar geliyor. Vay canına. Diğer maviyi alıyoruz. Daha açık bir mavi tercih etti. Hadi bakalım, hadi değdir, değdir, değdir. Harika oldu. Üçüncü bıyık. Üçüncü kedi bıyığı ne renk olacak acaba?
Yani
Diğer mavi. Diğer sulu boyadaki maviden olacakmış.
şimdi ben şimdi tekrar aynı maviyi yapmayacağım.
Çok güzel oldu. Tamam, diğer tarafı farklı renk yap. Bu senin kedin. İstediğin gibi yaratıcı olabilirsin.
Acaba şimdi turuncu tonlardan mı yapsam?
Neden olmasın?
Yok canım ya.
Yok canım ya mı? Peki. Evet, diğer bıyıkların yeşil olmasına karar verdi ve Nesrin şaşkın. Harika yayıldı çünkü giderek yayılıyor, renkler birbirine karışıyor ve müthiş bir uyum oluşturuyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü?
O da karışıyor.
Bunu deneyimlemelisiniz. Çok eğleniyoruz. Evet. Açık yeşil aldık, ıslattık ve bıyığa değdiriyoruz. Vay canına, ilerlemeyi görüyor musunuz? Müthiş, harika. Üçüncü bıyık. İşte böyle. Harika gidiyorsun Nesrin.
Arkadaşlar ama hala turuncu ya dönmüyor.
Evet. Ne oldu? Ama o kurudu hayatım. Yanına devam etmen gerekiyor. Değdir bakalım. İşte böyle. Gördün mü?
Aklıma bir fikir geldi.
Nedir? Evet, kuyruğa devam ediyoruz. <gasps> Muhteşem Nesrin, ne düşünüyorsun?
Çok güzel, ben de iyi düşünüyorum. Bitti mi?
Harikasın. Harika.
Bitti mi?
Bitmedi bak, buralar kaldı. Buralar bembeyaz.
Acaba yüzünü beyaz yapsam?
Olabilir.
Olur mu?
Olur.
Tamam.
Gördünüz mü? Beyaz boya bile bu kar tepelerinde kendini gösteriyor arkadaşlar. Su almayı unuttun. <laughs> Pıt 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 boyuyor Nesrin bu defa. Peki böyle de olur, neden olmasın?
Şimdi değdir hemen, değdir bakalım. Evet, harikasın Nesrin. Arkadaşlar kedimiz de tamamlandı. Gel şuradan düz tut bakalım. Tut, bırak. Evet, tut bakalım Nesrin. Ay çok tatlı bir kedi. Adını ne koyuyorsun?
Dedik.
<laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Neyse,
Evet.
Videolarımızı izliyor musunuz? Abone olmayı ve unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.
Görüşürüz. Bye bye.